Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün günlerden evlat gezdirme günü. İyi kötü kalabalığız. Fazla kalabalık olmak istemedik. Çünkü sanayide ciddi sorunlar yaşıyoruz. Hafta sonunu bekledik rahatça gezebilmek için. Bugün bize kimler eşlik ediyor arkadaşlar? Mehmet kardeşim eşlik ediyor. Zaten onun mekanındayız. Onu burada biraz rahatsız ediyorlarmış. Mehmet merhaba.
Merhabalar.
Nasılsın, iyi misin?
Şükürler olsun. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Bugün evladın Mia ile katıldın bize.
Evet, evladıma da katıldım. Sağ olun, ayağınıza sağlık. Burada güzel bir gezi planladık.
Maya Albino aynı zamanda Özgür'ün eski evladı. Özgür yer problemlerinden ötürü şeye sahiplendirdi Mehmet'e. Özgür merhaba, bugün kral sende.
Merhaba abi.
Nasılsın, iyi misin? Kralla aran nasıl?
İyi, İyiyim abi. Krallarımız iyi. Sadece biraz yoruyor.
<laughs> Ama bu kadar evladın arasında yani heyecanlanıyorlar baba ya.
O da güçten kaynaklanıyor. Yapacak bir şey yok. Bir de iki tane dişi olunca.
Tabii tabii, dişiler için de şey yapıyorlar. Ondan sonra burada bu kardeşim var. Kardeşim merhaba. Senin evladın biraz sıkıntılı gibi.
Şila abi.
Bulut da sıkıntılı. Kendini Onur Kaya.
Onur Kaya abi.
Hangi evladına katıldın buraya? Sende iki tane var bildiğim kadarıyla.
Şila abi. Aynen abi. Biri Mia, biri Şila. Şila'yla katıldım.
Şilay'la katıldın. Nasıl geçecek gezi?
Bence güzel geçecek abi.
Helal sana. Orada başkanımız var. Başkanım. Ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar biliyorsunuz yeni evladımız Rednose. Erdo onun bakımını şeyini üstlendi. Dedi ki baba ben Rednos'u sahipleniyorum dedi. Ben ona bakacağım, ilgileneceğim dedi. Nasıl aran Rednos'la Erdo?
İyi. Tam olarak çok iyi ama.
He.
Arkadaşlar benim ismim Erdi biliyorsunuz.
He.
Kısacası bana başkan deniliyor.
<laughs> Helal sana başkan. <laughs>
Arkadaşlar bugün sizlerle bir dogo, 3 pitbull, bir Amerikan bully ile sizin için sokaklardayız.
Helal lan, ben saymamıştım onu ha. <laughs> Evet hadi gezimize başlayalım.
Pitbull krallığı adına ve destur.
Kral yavaş. Kral yavaş.
Gösterelim krallığımı kurdum.
Kral bak şimdi Bulut da çekmeye başladı.
Hepinizden özverili ve oğlumun cesareti hepinizden daha deli. Onun adı kral, savaşabilir, daha alışabilir, buna karışabilir. Kanı ama büyütürken onu, sevgi aşılı ona. Çünkü onlar katil değil, insanlardan daha fazla sevgi gösterirler. Sadakatini ver, canavar değiller. Özverini ver ve saygımı ver, yoksa çenem fazla sert. Hip hop benim pitbull'um, bir ısırırsa pert eder.
Krallık bu bize krallık. Sokaklara ses veriyorum, anlık değil yaşamlık bu. Pitbull krallığı adına ve destur. Çek yolun Özgürüm. Krallık bu bize krallık. Sokaklara ses veriyorum, anlık değil yaşamlık bu. Pitbull krallığı adına ve destur. Çek yolunda özgürüm.
O dişlerin ve yırtıcı görünümün ardında sadakat ve sevgiyle ona bağlandığında her şey tamamen değişir. O canımdan bir parça, beni korumak için oğlum tüm gücünü harcar. Biz savaşta değiliz, bu ön yargılarınız neden? Karakterimi gösterirken ödememeliyim bedel. Köpeklerle sokaktayız, sağlam.
Arkadaşlar çıkalı daha yeni oldu ama kral biraz yoruldu. Bulut daha yorulmuş gibi gözüküyor.
Normalde burada olacağım, o beni yalamayacak.
Ha, ha, ha. Evet, gördüğünüz gibi o da.
Elin kimse değil dengim. Burası pitbull krallığı, hayallerim kadar engin.
Krallık.
Ah aslan oğlum benim. Koruma mı yapıyorsun sen? Sen Musab, Erdi'ye bir yaklaş bakalım, şey koruyacak mı? Evet, gördüğünüz gibi korumasını. Aa kral sen otur. Sen otur. Değişir o zaman. Vallahi olmaz öyle. Bak bak bak. Oo, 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 oo. Bak bak, aferin dost. Aferin dost, gördün mü? Erdi neler ne yaptın lan sen bu köpeğe? Yaklaş bakalım Musab. Aa, Erdi'yi nasıl koruyor? Kamera sen yaklaş. Aferin lan sana. Tamam yeter, kışkırtmayın daha sinirlenmesin. Aferin, sev Erdi. Sev. Takdir et köpeğini. Tamam.
Sonra kral <laughs> ağır geldi artık.
Ağır geldi değil mi baba? Bir de bana ne diyorlar biliyor musun abi? Bütün köpeklerini al sokağa çık. Var mı öyle bir ihtimal?
Abi nasıl öyle bir şey yapacaksın abi?
Öyle bir ihtimal var mı yani?
O saatten sonra sen zapt eden onlar seni götürür zaten.
Aynen öyle. Erdo Başkan dikkat et. Araya girme. Erdo Başkan dikkat et. Arkadan saldırmazlar. Ben seni koruyacağım. Kral yanında senin zaten. Aynen.
Gel Onur gel. Bu taraftan gel, bu taraftan. Tamam dön baba. Dön baba, kavga çıkmadan uzaklaşalım. Hadi. Sen niye kaldın ya? <laughs>
Tam beni köşeye aldı. Araba aramıza girince beni köşeye aldı.
Ne? Ya Allah Allah. Seslen, desteğe gelelim hemen. Hadi.
Bir kral beni çok şaşırttı abi. Vallahi
Evet, kral yanlış yaptı. Cezasını çekecek. Aa. Bu kim var burada? O arada Özgür'ü kaybettik. Özgür'ü sıkıştırmışlar. <laughs> Baba sen de seslenir insan ya.
araya kamyonet girince beni köşeye aldılar.
Ha? Aynen aynen. Baba senin keyifler yerinde, aldın kralı. Sıkıntı yok.
Kral bizde.
Ha? <laughs> Sıkıntı yok. Arkadaşlar çok büyük bir yakın temas yaşadık ama hani sahip çıktık köpeklerimize. Onlar da cesaret edemediler ha arkadaşlar. Bakın var ya, köpeklerimiz fıs olsa, biz fıs olsak yemin ediyorum onlar götürürdü bizi ha. Vallahi onlar götürürdü bizi. Köpeklerimiz fıs olsaydı gitmiştik aga, ben onu bilirim yani.
4 tane diye.
4 taneydi bir de abi.
4 tane kamyonun altı. Arka tarafta 3 tane daha var.
Gözlerini karartmış yaklaşıyorlardı bir de abi.
Sen onu bana sor. Ben tek kaldım abi aralarında.
Abi ama seslen, ben seni fark etmedim. Ben fark etsem bırakır mıyım seni?
O geride kaldı zaten.
Ha? Arkadaşlar o arada Özgür tek kalmış. Araya araba girince köşede sıkıştırmışlar Özgür'ü. <laughs> Neler hissettin baba o anda?
Sonra hepsi bir anda bize döndü.
Hepsi birden geldi.
Abi Maya'yı direkt geriye çektik, önlerine geçtik. Ne yapalım? Isırsa bizi ısıracak.
Aynen. Önce biz zaten arkadaşlar. Fark ettiyseniz zaten ilk öyle zor anlarda kendimi araya koyuyoruz önce. Yani artık olacak varsa bize olsun değil mi? Çünkü bunların kavgasını biz kabullenmeyiz hiçbir şey. Benim bir gün böyle bir videomda izlemiş şeyler, Suriye'den izlemişler. Yazmışlar ki Türkiye'de de mi savaş çıktı? Neden her yer kapalı? Orayı bombalıyorlar mı? Oha dedim lan, senin gel anasını satayım. Ne oldu lan? Pazar tatil oğlum dedim. <laughs> Arkadaşlar kral hararet yaptı. İlk gördüğümüz su birikintisine yattı. Onu bekliyoruz şu an. Bütün konvoy hele hele. Çamur lan ora, çamur, pis adam. Pis adam seni, pis adam. Hani bak leş içinde kaldı. Bak ooo. Abi yarın banyo şart. Evet arkadaşlar. Yine evlatlarımızla gezdik. Sorunsuz bir gün tamamladık. Evlatlar biraz yoruldu. Biz yorulduk. Şimdi günümüz bitti. Evlatlar streslerini attı. Biz yorulduk. Herkes yerine geçecek, istirahatine geçecek, mamasını verecek, yiyeceğini verecek. Özgür, sen bu şekilde benim sokak gezilerime hiç katılmamıştın.
Evet abi.
Ha, katıldın.
Bugün ilk oldu.
Senle bir psikopat köpek yanına gitmiştik ama köpeksiz gitmiştik.
Abi iyi ki öyle gitmiştik.
Ha.
Köpeği mi koruyacaktık, kendimizi mi koruyacaktık?
Kendimizi mi koruyacaktık? Sıkıntı olurdu. Bu gezimiz hakkında ne düşünüyorsun ve biz de gezmeye devam eder misin?
Ederim abi. Zaten gezimiz normal rahat geçiyor. Herhangi bir sıkıntımız da olmuyor çok şükür.
Herkes köpeğini tanıdığı için sahip çıkabiliyor.
Tabii. Kendi köpeğimize sahip çıkıyoruz. Zaten sokak köpekleri de çok fazla yaklaşmıyor. Belirli bir seviyede oluşuyor her şey.
Ha, güçlü oldukları için onlar da şey yapmıyorlar.
Tabii uzak kalıyor.
Uzak kalıyorlar. Var mı söyleyeceğim bir şey takipçilerimize?
Herhangi bir şey yok. Abone olup beğenmeyi unutmasınlar videoyu. Sadece bu.
Bu gezileri gördün. Zararlı mı? Kimseye zararımız var mı?
Herhangi bir kimseye zararımız yok.
Bitti. O kadar. Cansın. Teşekkürler. Ayağınıza sağlık. Mehmet'in yanına geçeyim şöyle. Mehmet, sen de bugün ilk kez bizle gezilere katıldın. Ne düşünüyorsun gezimiz hakkında, olan biten hakkında?
Evet. Güzel bir gezimiz oldu. Ben ilk defa katılıyorum. Bu arada sana teşekkür ederim bugünü sağladığın için de.
Ben teşekkür ediyorum geldiğin için, ayağına sağlık.
Kardeşlerimizle ve evlatlarımızla bugün güzel bir gezi sağladık. Ve bütün sokak köpeklerini de görmüş olduk ve bizim kimseye hiçbir zararımız olmadığı ve bu köpeklerin de kimseye bir zararı olmadığını göstermiş olduk bir video daha.
Göstermiş olduk. Şehrin en kötü yerlerine bile girsek kavga etmeden çıkabileceğimizi gösterdik.
Evet. Tabii ki de. Bizim amacımız zaten evlatlarımızı koruyup kollamak, etraftaki köpekleri de koruyup kollamak. Ve biz onların her zaman yanındayız. Her ne olursa olsun. Videomuzu da devamlı izleyin. Videolarımız daha yenileri gelecek. Ben yeni katıldım ama daha güzel videolar atacağız.
Teşekkür ederim.
Cansın, cansın baba. Şimdi bakın bu arkadaşlar bu sokak gezileri, Onur sana geleceğim bir dakika. Bu sokak gezilerini biz niye böyle ıssız yerlerde yapıyoruz? Mahalle arasında insanları ürkütmemek için. Buralara geldiğimiz için de sokak köpekleriyle muhatap olmak zorunda kalıyoruz. Siz sanıyorsunuz ki biz onları rahatsız ediyoruz. Hayır, biz onları rahatsız etmiyoruz. <clears throat> Biz insanların içinde gezmeyelim. Biz ıssız yerde gezmeyelim. Biz evlatlarımızı nerede gezdirelim arkadaşlar? Ha? Yani o yüzden biz kimseyi rahatsız etmiyoruz. Bugün Şilas'ıyla Onur yanımızdaydı. Onur bir tık dur bakalım, bir yanına gelelim senin.
Abi şimdi krallığı.
Heh, tamam sen kısa tut, kısa tut köpeğini. Onur sen de bize yeni katıldın. Sen ne diyorsun?
Aynen abi.
Gezimizi nasıl buldun? Neler yaşadın?
Abi vallahi gezi güzeldi. Ne diyeyim yani, insanların köpeklerine saygılı olması lazım.
Tamam, sıkıntı yok. Olur böyle kazalar.
Köpekler aynen abi terlik.
<laughs> Nereden gideceğiz Mehmet? Sağdan. Evet.
Köpekler sadık bir hayvandır abi. Köpeğe nasıl davranırsan o da seni öyle koruyup kollar. Az önce zaten takipçilerin de abi gördü videomuzda. İzlerler inşallah. Abone falan da olurlar abi. Nasıl diyeyim ben sana? Köpeklerin üstüne salmıyoruz abi.
Bitti. Mesafeli duruyoruz. Köpeklerimiz de güçlü.
Aynen öyle abi.
Kimse yaklaşamıyor bize.
Gördüler zaten abi takipçi.
Geldiğin için teşekkür ediyorum. Arkadaşlar Erdo Başkan bugün yeni evladıyla bizle birlikteydi. Yeni evlat biraz ürkmüştü, korkmuştu. Nedeni ise sahibinden yeni ayrıldığı için kendini kapatmıştı. Erdo Başkan değil mi? Biraz bahset, neler yapıyordu? Nasıldı?
Arkadaşlar <clears throat> çok korkuyordu.
Nasıldı, nasıl oldu?
Yanına gittiğimizde kuyruğunu böyle götüne sokup kaçıyordu.
Çok sert oldu Erdo Başkan ya.
<laughs>
<laughs> Altına alıp de. <laughs>
Altına alıp kaçıyordu, sıkıştırıyordu.
Ha, şimdi ama nasıl?
Sevince de böyle sanki bir şey yapacağız gibi böyle kafasını geri çekiyordu, kaçıyordu.
Yavaş Bulut.
Ama şimdi sevdik, gezdirdik, özgüven verdik.
Ha. Peki sen ne yaptın bu köpeğe? Nasıl koruyor seni öyle?
Bunların hepsi sevgiyle oluyor arkadaşlar. Köpeğinizi sizi korusun diye dövmenize gerek yok.
Anladım. Nasıl bir bağlantı kurdun onu anlamadım ama. Ha?
Onu söyleyemem.
Söyleyemez misin? Tamam, iyi bakalım. Bugün bize katıldığın için teşekkürler Erdo Başkan. Bu arada senin kanalın da yakında aktif olacak. Değil mi?
Evet.
Nasıl videolar çekiyorsun kanalına?
Arkadaşlar eğlence, oyun, ondan sonra bilgisayar oyunları, oyuncak, deney,
Deneyler, torpil patlatmalar, bomba patlatmalar, Ferdi ile birbirimize kışkırtmalarımız, yarışmalarımız, değil mi?
<clears throat> challenge. Evet.
Evet arkadaşlar. Heh, kafamız tam gözüksün. Evet arkadaşlar. Benim videolarımın gizli kahramanı Mert de yanımda. Mert, sen bu videoları hep dışarıdan izliyorsun, arkadan görüyorsun. Kimi zaman olaylara maruz kalıyorsun, olayların içinde kalıyorsun, değil mi?
Evet.
O an neler hissediyorsun, o anki duygularını bir şey yapalım.
Ya köpeklerin içine girdiğimde zaten Sıçıyorum.
Tırsıyor musun? <laughs>
Çünkü sokak köpekleri ısırabilir, diş atabilir. Onun için yani.
Ha. Ama biz seni bırakıyoruz mu?
Hayır.
Aynen. Nasıl? Çekimlerin zor geçiyor mu?
Evet.
Bizim işlerimize kolay diyorlar. Sen bizzat bizim her daim yanımızdasın. Sen söyle bakayım, bizim işlerimiz kolay mı?
Hayır, asla kolay değil. Eskiden araba da yoktu.
Aa, değil mi ya? Ne yürüyorduk anasını satayım ya.
Evden ta sanayiye kadar her video için yürüyorduk. Şirin yere bir kere yürüyerek gitmiştik. Yani mesafesini bilmiyor olabilirsiniz ama.
200 kilometreden fazla.
Evet.
Aynen öyle. Instagram'ını söyle takipçilere.
Serin alt tire Bakmert.
Serin alt tire Baki Mert.
Alt tire Bakmert.
Oğlum ben o gün videoyu yanlış koydum o zaman.